Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün GoPro'nun şöyle bir aparatını aldım. Ee, çantaya takılıyor böyle klipsli. Bilmiyorum aynada şu anda gözüküyor mu ama böyle klipsli çanta bağlantı aparatı diye geçiyor. Ee, şu anda onu göstereceğim. Ee, motorla kısa bir turu yaparken bunun videosunu çekeyim dedim. Ee, bunu şu anda çantanın ee, şeyine takıyorum. Bakın çantaya taktım. Çantanın sol tarafına taktım. Ee, aynen bu şekilde. Şu anda düz duruyor mu? Bakayım aynadan. Evet, şu anda sanırım birazcık yukarı takmışım. Ee, şu anda ayarladıktan sonra, evet şu anda ayarladım. Kask yerine hani mesela kask falan olmadığı zaman ya da elleriniz dolu olduğu zaman bu aparattan alıp bu aparatı sırt çantanıza veya işte tişörtünüze veya yakanıza takabilirsiniz GoPro'yu. Ama çantaya takmanız daha iyi olur. Çünkü GoPro biraz ağır olduğu için tişörtte falan e, tam ayarladığınız açıda kalmaz. Şu anda kask da takılı. E, umarım sesim iyi geliyordur. İyi gelmiştir. Evet. Böyle bir kısa bir turlayalım bakalım. Gündüz hava çok sıcak e, ve de işlerim olduğu için ancak gece çıkabiliyorum. O yüzden gece çekeyim dedim. Evet. Bakalım.
Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Yani dediğim gibi bu askı aparatını, bu aparatı alırsanız, ee, bu işte krokodilli, bu klipsli aparatı alırsanız bu şekilde çanta veya işte elinizde olurken tişörtünüzü veya çantanıza sabitleyerek kullanabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.